Bir hikaye anlatıcısının dediği gibi, hikayeler benden çok daha yaşlı ve bilgedir. Ara sıra bu söz aklıma geldiğinde hikayelerdeki bilgeliği, efsanelerin, destanların bize göndermeye çalıştığı mesajları düşünüyorum. Ve bu beni çok etkiliyor. Evet, aslında bu konuyu tek seferde şöyle yarım saatlik bir videoda paylaşıp geçecektim. Başka bir konuya geçecektim. Ama diğer bazı videolarımda olduğu gibi fazla yükleme yaptığımı fark ettim. Çünkü özellikle bu konu denemeniz, yanılmanız, sonra tekrar denemeniz, kendinizi gözlemlemeniz, eksiklerinizi görüp tamamlayarak, öğrenerek ilerlemeniz, yani pratikle ilerlemeniz gereken bir konu. O nedenle ikiye böldüm. Evet, bugün bu konunun birinci bölümünü paylaşacağım. Önümüzdeki hafta da ikinci bölümü geliyor. Lafı çok uzatmadan başlayalım hemen. İlk adımımız olmazsa olmaz. Anlatacağınız hikayeyi önce siz hayal ederek işe başlayın. Gözlerinizi kapatın ve anlatacağınız hikayenin içine girin. İşte çevreyi, insanları görmeye çalışın. Ben hayal etme konusunda çok başarılı değilim. Bu konuda kendimi geliştirmek için, ilerleyebilmek için bazı sorular sorarak çalışıyorum. Eğer siz de bu konuda zorlanıyorsanız şimdi paylaşacağım sorular işinize yarayacaktır. Evet, ne görüyorsunuz? Renkler nasıl? Ne duyuyorsunuz? Diyelim ki hikayede bir kek var. Kekin şekli nasıl? Kokusu geliyor mu? Tadına baktınız mı? Biraz daha detaylandırabiliriz. Diyelim ki bu meyveli bir kek. Meyvenin rengi nasıl? Nasıl yerleştirilmiş? Hikayedeki karakterlerin yüzü, dış görünüşleri nasıl? Davranışlarını görebiliyor musunuz? Bu davranışlar size nasıl duygular geçiriyor? Evler var mı? Evlerin detaylarını görebiliyor musunuz? Kısaca hikayenin içerisine girerek 5 duyumuzla algılamaya çalışıyoruz. Duyularımız demişken hemen şuraya bağlamak istiyorum. Doruk deneyimlerimiz her zaman hatırlanır ve oldukça etkilidir. Çünkü doruk deneyimlerimizi yaşarken duyularımız keskinleşir. Yani 5 duyumuzla birden yaşarız ve her zaman hatırlarız. İşte bunu aynı şekilde sizi dinleyenlere, hikayenizi dinleyenlere hissettirmek için onların da duyularını uyandıracak, canlandıracak kelimeler seçeriz. İşte örneğin düşman oluk oluk akıyordu ya da gülün rengi kan kırmızısıydı gibi. Tabii bu noktada hemen belirteyim. Herkeste olduğu gibi bende de sizde de bazı duyularımızı daha güçlü kullanıyoruz, bazılarını biraz daha zayıf. Bunu aşmak için ve hangilerinde güçlü olduğumuzu, hangilerini geliştirebileceğimizi görmek, gözlemlemek için duyuları sırasıyla kullanarak hikaye anlatma denemeleri yapabilirsiniz. Örneğin önce görsel detaylarla bir hikaye anlatabilir. Daha sonra sırasıyla işte işitme, koku, tat ve dokunma duyularına geçerek deneyebilirsiniz.
Böylece hem hangilerinde daha rahattınız, hangilerini aktarırken kendinizi iyi hissettiniz ve hangilerini geliştirebilirsiniz bunu da gözlemlemiş olursunuz. Duyularınızı çalışırken sevdiğiniz bir filme, bana kalırsa sevdiğiniz bir sahneyi düşünmeniz de yeterli. Sevdiğiniz bir sahneyi düşünün. Gözlerinizi kapatın ve o sahneyi hayal edin, içine girmeye çalışın. İlk seferinde, yani ilk zamanlar en azından bunları hikayeleştirebilirseniz ve not alabilirseniz daha faydalı olacaktır. Önce kulağınıza gelen sesleri dinleyin. Diyelim ki sahne doğada. Buradan örnekleyerek ilerleyeyim ben. Ağaçların hışırtısı, işte denizin sesi ya da dalganın sesi, bir hayvanın toprağa basarken çıkarttığı ses, bunları duymaya çalışın. Sonra dokunma duyunuza geçin. Güneş varsa güneşin teninizi ısıtışını hayal edin. Toprağa basın, ağaçlara dokunun, rüzgarın teninize bıraktığı hissi düşünün. Ve sonra kokuya odaklanın. Toprağın kokusu, denizin ya da denizden gelen yosun kokusunu almaya çalışın. Örneğin yakınlarda bir orman evi olabilir ve rüzgar size oradan pasta kokusu taşıyor olabilir. O kokuyu takip ederek eve doğru yürüyebilirsiniz. Ve en son görme duyumuz. Ağaçlar yaşlı mı? Yeni fidanlar var mı? Toprak örtüsü nasıl? İşte tüm bunları, sahneyi detaylıca hem hissetmeye hem de gözünüze canlandırmaya çalışın. Özellikle ilk seferlerde siz de mümkünse hikayeleştirin ve not alın dememin nedeni böylece çalışırken duyularınızı hangisinde daha güçlüsünüz, daha rahat hissettiniz bunu anlama şansınız olur. Zayıf yerleri keşfedip buraları da çalışabilirsiniz. Hikaye anlatırken elle tutulur, nesnel bir şey sunamıyoruz. Ama bu şekilde önce biz duyuları çalışır, hayal edebilir ve daha sonra bizi dinleyenlerin duyularını uyandıracak, canlandıracak şekilde anlatabilirsek onlara da hayal ettirebiliriz ve tüm bunlara olumlu tepki vereceklerdir. İşin özü merak etmek. Siz de bu şekilde daha çeşitli, daha fazla sorular sorarak etkileyici detaylar katabilirsiniz. Anlatacağınız hikayeyi önce siz hayal edebilirseniz sizi dinleyenler de hayal edebilir. Evet, bu şekilde duyularla hem biz hayal edebiliyoruz hem karşımızdakini, bizi dinleyenlere hayal ettirebiliyoruz. Da bunu anlatmamız, yani aktarmamız gerekiyor. Hayal edebilmek güzel de bunu anlatmak için kelimeleri kullanıyoruz. Ve işte bu noktada kelime dağarcığımız devreye giriyor. Kelime dağarcığımızın zengin, çeşitli olması gerekiyor. Bunun için önereceğim yol tabii ki okumak, okumak ve okumak. Aynı zamanda okurken hoşunuza giden ama çok fazla sık kullanmadığınız bir kelimeye rastlayabilirsiniz. Onu not alabilir, kullanım sıklığını arttırabilirsiniz.
Eğer bu konuyla ciddi bir şekilde ilgileniyorsanız okumaya destanlardan, farklı kültürlerle ilgili hikayelerle başlayabilirsiniz. Bu aynı zamanda hikaye çeşitliliğinizi de arttırır. Sesli okuma da yapabilirsiniz. Ara sıra da olsa sesli okuma kelimelere aşina olmanızı sağlar. Ve buradan da kullandığımız dile geçelim. Aslında Lewis'in sözü her şeyi özetliyor. Çok büyük kelimeler kullanmayın. Çok demek istediğinizde sonsuz derseniz, sonsuz bir şey anlatmak istediğinizde elinizde kelime kalmaz demiş. Ben her zaman kullandığımız dilin net, sade ve anlaşılır olmasından yanayım. Kendim de özellikle içeriklerimde plaza dilinden ve meslek terminolojisinden uzak kalmaya çalışıyorum. İletişimle ilgili paylaştığım videolarda da defalarca bunu önerdim. Yine kullandığınız dilin sade, net ve anlaşılır olmasını önereceğim. Tabii anlattığınız hikaye tarihten olabilir ve o tarihin diliyle ilgili bir alıntı yapmanız gerekebilir. Ya da farklı bir kültüre ait olabilir ve o kültürün dilini kullanmanız gerekebilir. Bunlar normal. Eğer açıklanması gereken şeyler varsa açıklayın notuyla. Buradan da beden diline bağlayalım. Ben beden dilinde de her zaman doğal olmaktan yanayım. İşte o zaman rahat oluyorsunuz ve bu dinleyicinize geçiyor. Ama bu aynı zamanda beden diliyle ilgili bazı şeyleri çalışmayacağız anlamına gelmiyor. Çalıştığımızda eğer içselleştirebiliyorsak o zaten bizim doğalımız oluyor. İçselleştiremediğimiz, üzerimizde yapmacık duran kısımdan bahsediyorum ben. Bu dinleyenleri itecektir. Örneğin dikkat edebileceğiniz bir konu, hikaye anlatırken duruşunuz. Dik ve merkezde olmak önemli. Bu aynı zamanda jestlerinizin daha güçlü ve anlamlı görünmesini, algılanmasını sağlar. Geriye yaslanarak konuşan insanlara rastlamışsınızdır. Bu tip insanlar araya mesafe koyuyormuş gibi ve kibirli olarak algılanır. İletişim videolarında paylaşmıştım. Öne eğilerek konuşan insanlar da aslında karşısındakiyle ilgilendiklerini ve onları dinlediklerini gösterir. Onların bu duruşu. Yine de hikaye anlatıcısı için dik ve merkezde olmak öneriliyor. Bununla birlikte jestlerde de hikayemizi güçlendirmek için birkaç şey deneyebiliriz. Metrelerce uzunluğunda bir ağacın yanından geçtim derken jestlerimizi kullandığımızda bu anlatımımızı güçlendirir. Nasıl göründüğünüzü, hikaye anlatırken nasıl göründüğünüzü görmek, kendinizi gözlemlemek ve düzeltmeniz gereken yerleri fark etmek için hikaye anlatırken kendinizi videoya çekebilirsiniz. Böylece beden dilinizden jestlerinize, hatta ses tonunuza kadar birçok konuda kendinizi inceleyebilirsiniz. Ben de bazı şeyleri videolarımı izlemeye başladığımda fark ettim. Örneğin anlatırken başımı bir yana fazla eğiyormuşum. Bunu fark etmiştim ve buna dikkat etmeye başlamıştım. Jesti cümleyi söylediğiniz sırada yaparsanız bu anlatımınızı güçlendirir. Bardağı masaya koydum. Eğer anlatımdan önce yaparsanız bu beklenti ve gizem katar.
Bardağı masaya koydum. Eğer anlatımdan sonra yaparsanız da esprili bir anlatım katar. Bardağı masaya koydum. Siz hikayenizi anlatıyorken jest yapmadığınız sürece sizi dinleyenler gözlerinize bakacaktır. İşte o anda hikayenizi hayal ettiniz mi? Önce siz hayal ettiniz mi? İçselleştirdiniz mi? Yoksa ezberleyip mi anlatıyorsunuz? Bunu anlayacaklardır. Siz ne görürseniz dinleyiciniz de onu görür. Kural bu. Ve tabii ki gözlerinize bakacaklardır dediğim için buradan da göz temasına geçelim. İletişimde yine paylaşmıştım. Eğer göz teması kuracağım diye insanlara dik bir şekilde hiç çekmeden bakarsanız tehdit algılarlar ve rahatsız olurlar. Eğer göz teması kurmazsanız sizinle ve dolayısıyla hikayenizle bağ kurup hikayenin içine giremeyecekler. Şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bir şeyi tasvir ederken tasvir ettiğimiz şeyi bizi dinleyenlerin hayal etmesini, gözlerinde canlandırmasını istiyoruz. İşte o esnada biz de gözlerimizi çekip anlatırken gözümüzde canlandırma yapabiliriz. Ve bir karakterden bahsederken örneğin onu anlatırken yine göz teması kurabiliriz. Hikaye başlarken göz teması kurarız. Böylece dinleyiciyi hikaye hazırlayıp o hikayenin dünyasına sokarız. Evet, biraz önce verdiğim örneğe gözlerimize dahil edelim. Metrelerce uzunluğunda bir ağacın yanından geçti. Farkı görüyorsunuz. Bardağı dikkatlice tuttu ve masaya koydu. Gözlerimi çeksem bile jestim devam ettiği sürece bardak sizin için masada. Ve son olarak bir hikaye bölümlerden oluşur. Ve her bölümde de çok becerikli, çok maharetli olmayabiliriz. Hikaye anlatıcılığını öğrenmek aslında bu. Kendimizi gözlemlemek, zayıf olduğumuzu düşündüğümüz yerleri çalışmak, kendimizi oralarda geliştirmeye çalışmak, deneyerek ilerlemek. Hangi bölümü anlatmak sizin için daha kolay? Bazıları duyguları çok güzel aktarır. Bazıları o kadar güzel tasvirler yapar ki gerçekten oraya gitmişsiniz gibi hissedersiniz. Bazıları da macerayı çok iyi verir. Aslında güçlü yönünüz kendi enerjinizi hikayede tam olarak aktarabildiğiniz yer. Ve sizi dinleyenlere dokunmak, onları hikayenize çekmek için o güçlü olduğunuz yerde biraz daha fazla kalabilir. Orada biraz daha fazla detay verip süsleyebilirsiniz. Tabii bu biraz daha fazla diyorum abartmadan, çünkü fazla detay insanları sıkar. Kendimden örnek vereyim. Örneğin ben duyguları aktarırken çok başarılı değilim. Ama bir filmi başından sonuna en can alıcı replikleriyle paylaşabilirim hiç atlamadan. Şimdi burada kendime bazı sorular sorarak duygular kısmında duyguları aktarma kısmını çalışmaya çalışıyorum. Örneğin bu kısmı yaparken hangi güçlü yönümü kullanıyorum? Ya da neden burası bu kadar ilgimi çekiyor da duygular o kadar ilgimi çekmiyor? Buradaki meramı duygulara nasıl aktarabilirim? Size de yardımcı olabilir. Evet, tüm bu paylaştıklarımda ve tabii ki bir sonraki hafta paylaşacaklarımda denge çok önemli. Ve zamanla deneyerek kendi dengenizi oturtuyorsunuz. Bazen çok fazla şey anlatmak istiyoruz. O zaman sıkarız.
Bazen yanlış yerde ya da fazla yavaşlıyoruz. O zaman da uyuturuz. Bazen kendimiz bile farkında olmuyoruz, heyecanlanıyoruz ve sesimizin volümü birden yükseliveriyor. O zaman da rahatsız eder, kaybederiz. Tüm bunları dengeli ve kararında yapmak. İşte bütün mesele bu. Evet, videonun başında dediğim gibi önümüzdeki hafta bugün paylaştıklarımın devamını, yani ikinci bölümü paylaşacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.